İyi akşamlar sevgili seyirciler. Hoş sohbetler programımıza başlıyoruz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Size de hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk hocam. hocam Nasılsın yakışıklı? Tamam hocam, Allah'a şükürler olsun. Nasıl anne baba? İyidir, iyidir. Konya ehli. İnşallah iyiler selamları var bol bol i̇nşallah. aleyküm maşallah. selam kız kardeşim muntazam geliyor maşallah. maşallah maşallah sen ne kadar buradasın hocam inşallah 3-4 hafta duruma göre inşallah 3-4 hafta duruma göre eğer kovulmasın <laughs> <laughs> bunu değil mi gülüm <laughs> Senden memnunuz Maşallah. <laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah. Orhan Baba nasılsın? Elhamdülillah hocam siz nasılsınız? Allah'a hamdolsun. Yakışıklı senin ismin neydi? Ozan hocam. Ozan, Aslan Ozan. Maşallah maşallah. Ozan Hidayet ehli maşallah. maşallah güzel ahlak. <laughs> evet bir şeyler konuşalım. <laughs> Bismillah. Hud suresi 6 şeytana Allah'a sığınırım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmaz. Ya şu kedilere bakıyorum. Hepsi tok ya. Yani ne bulurlar şehrin içinde? Ne yerler? Evet, evet. Köpekler hepsi tok. Evet. Karıncaların hepsi tok. Evet. Zımba gibi karıncalara bakıyorum. O bir renkli böcekler var şu benekli. Evet. Artist gibi hepsi ben bayağı. Birbirine aynı. Roma ordusu gibi böyle <laughs> <kadar> eski. <laughs> Değil mi? Evet. Gıcır gıcırlar ya pırıl pırıl. Arılar böyle zımba gibi oluyorlar ya artık yani obez gibiler falan. O eşek arıları falan şu bu falan. Cenab-ı Allah hepsinin rızkını veriyor. Bakteriden tut, filden çık, insana ver. Hepsinin rızkı var. Ya. Maşallah. Ya kaderde diyor Allah. Onun karar yerleşik yerini ve geçici bunu yeride de bilir. Yani kaderinde nerede, ne yapacak, ne yiyecek, ne kadar yiyecek, nerede duruyor, nerede hareketleniyor, nerede hareketinde yeniden durma olacak, hepsini bilir diyor Allah. Diyor. Hepsi olmuş bitmiş. Bunların tümü apaçık bir kitapta yazılıdır. Ya bu Cenab-ı Allah'ın müthiş bir gücü işte bu. Yani an içerisinde sonsuzluğun yaratılması nefes kesici bir şey. Ya sonsuz bak katrilyon sene değil. Katrilyon çarpı katrilyon sene değil. Katrilyonlarca sene, katrilyon çarpı katrilyon desen bak katrilyonlarca sene, katrilyon çarpı katrilyon desen daha başlamamış oluyorsun. Sonsuzluğun yanında yani o kadar sene gitmiş olsam, bir vakit geçse, evet. ne kadar vakit geçse daha başlamamış. ve başlangıcında oluyorsun. Sonsuzluk öyle bir güzellik. Bunu tümürüyor diyor Cenab-ı Allah bir kitapta yazılıdır. Kaderde belli. Şimdi mesela demin ayrı zaman konunu anlatıyorlar. Orada bu işidin çıkışı, siyah bayraklar anlatılıyor. 1400 sene önce Hangi arabalara binecekler? Ne yapacaklar? Nerede ne katliam yapacaklar? Mehdi ile nerede karşılaşacaklar? Nerede bu huylarından vazgeçecekler? Nerede barışçıl hale gelecekler? Nerede artık kan akması duracak? Hepsi belli. En ince detayına kadar. Allah'ın büyüklüğünü insanla bileceği kadar kavrıyor. Mesela uzaya bakıyor. Yani uzayın büyüklüğünü kafasına canlandırmaya çalışıyor. İşte bizim galaksimiz kadar falan bir büyüklük aklına geliyor. Evet. Bir de çok yanlış olarak bazen hacim olarak büyük olduğunu zannediyor Allah'ın. Evet. Allah büyüktür ince. Allah manen büyüktür. Allah mekansız. Evet. Allah çok büyük deyince öyle bir hata oluyor. Çocuklarda falan özellikle çok hata oluyor. Hacim olarak yani böyle evrenin büyüklüğü olarak büyük anlamda alıyor. Manen büyüktür Allah. Yoksa Allah'ın yani hacim olarak büyüklüğe ihtiyacı yok çünkü e, kendisi mekan ve zamanın dışında. Evet, mekan ve zaman bize göre var. Evet, evet. En büyük diyoruz, çok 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 büyük diyoruz. Şimdi mesela bütün bu evren tamamı olan şu büyük biliyoruz. Başka bir varlığın yanında, onun avucunda bir pirinç tanesi olur o, bütün evren. Evet, evet, Başka bir varlığın yanında. Avucunun içerisinde pirinç tanesi olur. Tamamı. Evet. Onun için öyle yani çok büyük, çok küçük de, denecek gibi bir durum yok. Zaman ve mekan Allah katında yok. Bize göre o. Andolsun bir insana şeytanı Allah'a sunuyorum. Biz insana tarafımızdan bir rahmet tattırıp yani nimet, güzellik tattırıp sonra bunu kendisinden çekip alsak yani birden fakir olsa veya çekedini kaybetse veya arabası çalınsa veya arabası kaza yapsa, evet. evi yansa buna benzer. Kuşkusuz o artık umudunu kesmiş bir nankördür. Allah'ın isyan ediyor. Nankörlüğünden kasıt Allah'ı isyan ediyor. Yerlere yatıyor. E daha önce sen onu veren o değil mi? E nerede alıyor? Kafanın içinde alıyor. Sen nerede yer yerlere yatıyorsun? Kafanın içinde yerlere yatıyorsun. Arabanı senin kafanın içinde alıyor Allah. Görüntüsünü alıyor. Evini de kafanın içinde alıyor. Görüntüsünü alıyor kafanda. Dışarıdaki evini sen asla göremezsin. Sonsuza kadar göremezsin. Dışarıdaki arabanı sonsuza kadar göremez. Beynindeki görüntüsünü görebilir yerlere yattığında beynindeki görüntüsü gittiği için oluyor. Beynine yeniden görüntü veriyor Allah. O zaman da yer havalara sıçrıyor. Acayip seviniyor. Ama nankörlüğünün çirkinliğini Allah vurguluyor. Allah zaluma ve cehula diyor insan. Zalim ve cahildir diyor. Halbuki hepsini veren Allah. Allah aldığında bir hayır olduğunu düşünüp hemen hikmet nazarıyla bakmak lazım. Ve anda olsun kendisine dokunan bir sıkıntıdan sonra hastalık olabilir, bela olabilir, dertler olabilir, korku olabilir, tedirginlikler olabilir. Ona bir nimet tatırsak yani kalbine bir ferahlık, iyilik veya bir zenginlik, bolluk. Evet. Mesela hiç ummadığı bir yerden para gelebilir. Bir nimet tatırsa kuşkusuz kötülükler benden gitti der. Çünkü o şımarıktır ve bölenir. Yani kendi imkanlarını yaptı. Şahane bir araba aldım abi ya diyor. <laughs> ya ona senin beynin içinde Allah verdi sana. <laughs> kendi emeğimle diyor şu elimini görüyor musun? Yok bu elimin emeğiyle yaptım. Diyor. Sen elini emeğiyle yapmadın. Allah beynin içinde yarattı. Evet, evet. Saflığı bırak kafanı çalıştır biraz. Nerede sen öyle elini emeğiyle yapıyorsun? Fabrikadan geliyor. Fabrikadan gelmez araba. Allah yaratır. Beyninin içine fabrika nasıl girsin ya? Evet. He? Değil mi? Fabrikanın ne işi var senin beyninin içinde? Sen beyninin içindeki arabayla ilgilenmiyor musun? Ee? E fabrikanın yapacağı bir şey yok ki orada. Fabrikayı da senin beyninin içinde Allah yaratıyor. Allah sana bir zarar dokunduracak olsa ondan başka bunu senden kaldıracak yoktur. Mesela bir Hastalık. Yunus süresi 107. Veyahut bir baş ağrısı, diş ağrısı, beli ağrır, boynu tutulur. Veyahut kanser olur, ülser olur. Onu Allah getirir. Kanser hücresini Allah hadi demeden kanser hücresi harekete geçmez. Yoksa her gün kanser hücreleri hareket ediyor vücudumuzda. Her gün. Her gün Allah'ın izniyle o öldürülüyor. Cenab-ı Allah ona müsaade etmiyor. O izin istiyor. Allah izin vermiyor, öldürülüyor. O izin istiyor. Allah izin vermiyor, öldürüyor. Her gün ama. Her gün. Ama bir gün izin istiyor. Allah izin veriyor. 2, 4, 8, 16 çoğalıyor. Ya ilaçla şifa buluyor veya onu alıp götürüyor. Evet. Bak ondan başka bunu senden kaldıracak yoktur. Allah kaldırır. Ve eğer sana bir hayır isterse, bir iyilik, bir güzellik, onun bol fazlını geri çevirecek de yoktur. Yani şunun engellemesi, bunun engellemesiyle kıskanması, haset etmesinden bunu durduramazsınız diyor. Kullarından dilediğine bunu bundan isabet ettirir. Musibet. Musibet değil, insan hep kötülük biliyor musibet musibet isabet eden demektir. Evet. İsabet eden. Allah katına isabet eden. Mesela bazen zenginlik isabet eder. Evet. Güzellik, sağlık, saat isabet eder. Bazen de bela ve hastalık isabet eder. Evet. Her ikisini de Allah yapar. Kullarından dilediğini bununla isabet ettirir. Yani evet. öyle rastgele olmaz. Evet. Mesela bakarsın birisinin bir gün boynu ağrır. O geçer kolu ağrır. Ya diyor bir türlü bu bitmiyor. Evet. Halbuki özel yapıldığını farkında ya sen buraya imtihana geldiğin için bak mucize olarak Yok. sana kesintisiz hastalık veriliyor. Kesintisiz. Ya diyor gün ayağım buruk olur diyor. Evet. Allah Allah diyor bir türlü bitmiyor diyor. Bitmez. İmtihan olduğun için bitmez. Ama kullarını dilediğine isabet ettirirken dayanacağı kadar tahammül edeceği kadar veriyor. Bu da bir ayrı bir mucizedir. Mesela kanser hastası olur o e, dayanabileceği kadar acı çeker. Dayanacağın üstünde acı çekmez. Sen acı çekiyor zannedersin, bazen vefat etmiştir. Derler ya bak yüzünün nuru gitmiş, bir şey olmuş derler, hastanede bizim tanıdıklarımız olurdu öyle, gidiyordu. bana. Bir kere vardı öyle, trafik kazası geçirmişti. Baktık hakikaten ölü yüzü yani, ölmüş gibi bakıyor yani, şuuru kapanmış. Eşi falan da var, dedi ki ya yüzünün nuru gitmiş dedi. Yani öldüğünü ima etti. Evet. ölmüştü dedi yani. Öyle o da öyle de olabilir. Yani konuşur da ölür. Evet. Ölebilir yani. De ki ey insanlar şüphesiz Rabbinizden size hak gelmiştir. Kim hidayet bulursa ancak kendi nefsi için hidayet bulmuştur. Kim saparsa o da kendi aleyhine sapmıştır. Çünkü kaderi bilmediğinde sürüneceksin. Acı çekeceksin. Ama kaderi bilirsen sana Allah bereket veriyor, nimet veriyor. İbadet oluyor çünkü her an tevekkül etmek, her an namaz kılmak gibi. Mesela her an Allah'tan geldiğini biliyorsun. Mesela dişi ağrıyor, Allah'tan geliyor diyor, ibadet oluyor. Bir nimet geliyor, mesela bir yiyecek geliyor, Allah'tan geldi diyor, nimet. Aldığında, yediğinde, tattığında o ibadet olur. Ama mesela lokantaya gidiyor. Oh ya diyor, arkadaşım beni bana yemek ısmarladı diyor. Haberi bile yok Allah'ın verdiğinden. Bütün gücünü o yemeği yiyor. Orada sevap kazanmaz. Şükretmediği için bereket üstünden gider. Nimet kalkar. Şükrederse nimet artar. Bunu bilmediği için küfür ve ehli telalet her gün sürünür. Her gün ağlarlar kazanamıyoruz, sürünüyoruz, yandık, bittik, piştik, kavrulduk. Başka bir konu duymaz. O yüzden hanımı kavga eder, kendi kavga eder, bağırır, çağırır, öfler, püfler. Halbuki her saniyesini Allah yaratıyor. Allah sürekli yanında, sürekli onu görüyor, izliyor ve duyuyor. Ve her anını yaratıyor. Diyor ya Cenab-ı Hz. Musa'ya şeytan Allah'ın ben seni izliyorum diyor. Görüyorum ve duyuyorum diyor. Git diyor. Firavun'a. Evet. Çünkü o azdı diyor ona. Yumuşak söz söyle. Halim evet. söz söyle. Belki korkar Allah'tan diyor. Yani halini değiştirir. Evet. Ama belli yani olmayacağını da biliyor Cenab-ı Allah. Evet. Ama peygamberini orada imtihan etmiş oluyor. Evet. Git diyor. Yoksa ne yapacağını biliyor Firavun'un. Ne cevap vereceğini biliyor. Çünkü Tevrat'ın yazılımı dünya kurulmadan önce var Tevrat. E Firavun sonra e oradaki konuşmalar daha dünya yaratılmadan önce var. Tevrat'taki konuşma. E oradakiler binlerce, milyonlarca sene sonra oluyor. Allah'ın sanatını bilmek, büyüklüğünü bilmek Allah'tan bereket getirir. Sıkıntı alır, ferahlık meydana getirir. Allah bir şekilde unutulduğunda acı azap insanı yakasına bırakmaz. Bir kısım mesela akıllı genç kızlar var, yeni eğitilen, yeni yetişen. Allah'la sürekli bağlantı halinde. Mesela sürekli şükrediyorlar, nimete hamd ediyorlar. Hep güzel kalıyor o genç kızlar, Ben dikkat evet, ediyorum. Izdırap çekmiyorlar. Maşallah. Mesela bakıyorum bazı mağazaların şeyler oluyor. Mescitler oluyor. Büyük mağazalar. Gidip orada namaz kılıyorlar. Namaz, evet, mesela yanlarında bir başörtüler oluyor. Başlarına bağlıyorlar. E, tabii orada gelenek olduğu için bağlamalara gerekir. Çünkü onu yanlış anlar gören. Başka türlü düşünebilir. Ee, dolayısıyla o genç kızlarına Allah bir bereket ve ferahlık veriyor. Tabii ki hastalık da gelir, rahatsızlık da gelir ama tevekkül ettikçe onda yine bir ferahlık, bir huzur ve bereket olur. Her Allah unutulduğunda ızdırap ve acı insanın peşini bırakmaz. Allah zaten ana konuların üstünde duruyor dikkat ederseniz Kur'an'da. Yani bana tevekkül edin, benim her şeyin haberim var. Ya yani millet istiyor ki teknik konular anlatılsın, böyle bilimsel konular anlatılsın. Zaten onu yaratan Allah. Evet. bizi teknik konu dediğim konu sürekli değişiyor zaten. Evet. Mesela daha önce klasik fizik vardı, şu an kuantum fiziği çıktı. Evet. Sonra o da aa diyor pardon yanlışmış diyorlar falan. <laughs> evet. evet. Ayette ve şeytan Allah'a sınırım. Kim kendisini Allah'a teslim ederse artık o kopmayan bir kulba yapışmış gibidir diyebilirim. Ne kadar güzel. Uhretül Vuska, Allah'ın kopmaz koparılmaz ipi. Hablullahül Metin, kopmaz koparılmaz ip. İhtina sıratın müstakim, Allah'ın dost doğru yolu. Yani Kur'an'a tam uymak. Yani Kur'an karma karışık değil. Bir birçok yerde tekrarlar vardır. Çok fazla tekrar vardır Kur'an'da. İyi anlaşılması için. Çünkü Kur'an'a mesela şimdi insan geliyor açıyor. Açtığında 200 sayfasını okumuş olsa Kur'an'ın bütününü okumuş gibi oluyor. Hep ana konular tekrarında çok büyük hayır oluyor o yüzden. Mesela birçok önemli konuyu kaçırmamış oluyor. Ya tevekkülden bahsedilir, ya Allah'a teslimiyetten bahsedilir. Ya ama tekrar tekrar. Mükerrer. Tekrarat diyor Bediüzzaman. Hikmetli tekrarat. Bazıları da onu dinsizlik sebebi olarak alıyor. Ya diyor, sürekli tekrar ediyor. Tekrar senin anlaman için ve Kur'an'a kolay ulaşman için. Bir hikmetle yaratılıyor. Bir şey yapamıyorsun. Günde 30 kere sana tekrarlanıyor. Gene kavramıyorsun işte. Tekrar olduğunda iyi anlıyorsun yani. <laughs> Faydası o. <laughs> Mesela bak Neml suresi 50. Onlar hileli bir düzen kurdu. Biz de onların hilesine karşı farkında olmakları hileli bir, bir düzen kurduk diyor Allah o hilelerine karşı. Mesela her yerde insanlar tuzak kurarlar. Ötleri kopar insanlar da. Ya ne yapacağız bunlarla falan gibisinden. Mesela hükümete tuzak kurar. Bilmem devletin bir kurumuna tuzak kurar. Şahsa tuzak kurar. Şuna tuzak kurar, buna tuzak kurar. Halbuki o tuzaklar bozulmuş, yaratılmıştır. Boş yere telaş ediyorlar. Tuzak başarılı olmaz. Yani yaratılışında, yapısında yaratılırken bozulmuş olarak blok olarak yaratılır tuzak. Tuzak tek parça yaratıldı zannediyorlar tuzak iki parça yaratılır. Tuzağın kendisi ve bozulmuş hali. Bir blok bütün olarak yaratılır. Tek başına hiçbir zaman için tuzak yaratılmaz. Neyse Firavun vardır, Musa vardır. Nemrut vardır, İbrahim vardır. Deccal vardır, Mehdi vardır. Deccal tuzaktır, Mehdi onu bozandır. Onun için tedirgin olmaya gerek yok. Artık onların kurdukları hileli düzenin uğradığı sonra bir bak diyor Cenab-ı Allah Nemr Suresi 51'de. Hainlik yapan ince ince düşünecek. Mutlaka belasını bulacağını bilecek. Evet, Mesela PKK mutlaka belasını bulacak. Çünkü bak o bir deccal hareket. Deccal hareket mutlaka ölümlüdür. Mutlaka yıkılan bir sistemdir. Kur'an'da yüzlerce ayet var. Hiçbir zalim sistem, hiçbir deccal sistemi ayakta duramıyor. Zaten yaklaşık 40 yıl falan oluyor ömürleri de. Kur'an'daki ifadesiyle. Yaklaşık. Mutlaka vurur kırar Allah. indirir. Yani şahsi olursa 40 yıl. Ama ceryan şeklinde olursa daha uzun sürüyor tabii. Daha uzun sürebilir. Yine bir ayette Adnan Bey şeytanında Allah şu şekilde bildiriyor. Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O bizim mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidir. Maşallah. Maşallah. Tevekkülün sırrını yakalayan, bulan, ona sarılan dünyanın en büyük nimetine sarılmıştır İnşallah. En büyük ferahlığa. Bediüzzaman diyor ki adam diyor gemide gidiyor diyor. Sırtında yük var diyor. Yani çok fazlaca yük diyor. Gemiye biniyor diyor. Daha hala gemide de bırakmıyor yükü diyor. Halbuki gemiye bıraksa gemi alıp götürecek onu diyor. Tevekkül öyle açıklıyor Bediüzzaman. zaman. Bırakın Allah'a tevekkül edin diyor. Yani kader bir gemi gibidir. Alır götürür sizi diyor. <laughs> Allah'a güvenemedikleri için sürünüyorlar bu sefer. <laughs> Mücadele suresinde şeytan onları sarıp kuşatmıştır diyor Cenab-ı Allah. Böylelikle onları Allah'ın zikrini unutturmuştur. Bundan Müslüman kaçınacak. Sürekli kalbi Allah'la beraber olacak. Kendileri Allah'ı unutmuş. Böylece o da, o da onlara kendi nefislerini unutturmuş olanlar gibi olmayın. Adam kendi nefsini bile unutuyor. bak rezalete bak yani. Allah unuttuğu gibi. Nefsini de unutuyor. Kendini bile farkına değil. Evet. Rüyada gibi. Deli gibi yaşıyor. E o zaman Allah bela yağdırıyor işte. Hiçbir mutlu olmaz. Allah'tan uzak olan hiçbir insan mutlu olmaz. Allah'a tevekkül etmeyen insan hiçbir şekilde bereket bulamaz. Ferahlık bulamaz. Ben mesela Ankara'dan bindim otobüse geldim. Erzincanlılar bilmem ne şey tam ismini tam bilmiyorum da bir şirket aktarmalı bir otobüste geldim. Benim geldiğim gün cayır cayır bir ateş gökleri şey yapıyor böyle bir duman ama devasa bir duman. Müthiş bir ateş evet. geldiğim gece. Annem kızdı bana dedi. Hadi git. Günlerden beri gitmiyorsun. Dedi. Ya ben git yarın gideyim dedim. Hayır bugün gideceksin dedi. Annem ya yani onun sözünü dinlememediğim bir konu olamaz. <laughs> bir keredir. <laughs> <laughs> Tabi anne şefkat yani üzülmek istemiyorum yani. Hemen bindim geldim. Bak kaderde. Şu an dedi gemi patladı dediler. Ya dedim ortalık yangın yeri dedim. Bak orta köyün orada patlamış dedim. Eve yakın. Evet. Gitmeyeyim dedim. Hayır gideceksin dedi annem. Evet. Bak kader. Gittik. Göklere çıkıyor böyle alev. Evet. Müthiş bir duman sütunu. Ara ara patlamalar. Yani yer gök sallanıyor. Evet. kaderde öyle. Yani. Akademi imtihana girdik. Üçüncü oldum. Evet. Kusur, hiç bilmem etmem resim falan normalde öyle bir şey. Allah özel kabiliyet veriyor. Çünkü orada çizen Allah. Ben çizmiyorum. Allah çiziyor. Ben de şaşırdım resmen. Hocalar da şaşırdı. Dedik ya resim bu dediler. ya. Yani. Acayip hayret etti. Akademide böyle bıyık altında gülenler bilmem ne işte sakallı falan laflar atıyorlar falan böyle kendilerine. Çaka çaka komünist. Böyle çeşitli gruplardan, fraksiyonlardan adamlar falan var. Çok tehlikeli bir ortam. Herkes askeri parka falan giymiş. Öyle bir ortamdayız. Hiç futur yoktu bende. Hiç. Aralana direkt giriyordum ben. Hatta birisi öyle bir laf etti. Böyle bir şey, işte sakallıyı görüyor musunuz falan dedi. Böyle yani. Gittim saat kaç dedim. Eli yüzü bir anda böyle darmadağın oldu. Acayip şaşırdı. Rengi de attı böyle. Kasıldı kaldı. Sadece ama bana dehşet içinde bakıyor yine de. Ya yani ummadı öyle bir şey yapacağım. Sonra ben orada çok fazla mi geçersizliğini anlatan kitaplar dağıtmaya başladım. Kaderde her bir kitap Allah katında mühürlü belli. Hangi kitabı kime vereceğim belli. Hangi saatte? Evet. Mesela ben kitap dağıttım değil mi? Kitap dağıttım yok. Allah dağıttırıyor. Evet. Hangi kitabı kime nerede vereceğim hepsi belli. Teker tek. Molla camide camide e, imamın minberinin arka kısmına ben kitapları depo olarak koymuştum. İmam haberi yoktu orada öyle şey oldu. Yoksa bilse cinnet geçirir Allah'ın emanetini. <laughs> Mevzul miktarda Darmizm'e ilgili kitap vardı. Farkında değildi oradan. Dosyan arasına koyuyordum kitapları. Dağıtıyordum. Geri geliyordum okuldan. Yine dağıtıp yine geliyordum. Polis de şüphelenmiyordu. Kapıda polis de vardı. Ya Dağıtımı da çok sakin yaptığım için hiç dikkat çekmiyordu. Kitap almadık adam kalmadı. Maşallah. <laughs> Allah bize dost, Allah sonsuz güzelliktir, sonsuz sevgidir, sonsuz akıl, sonsuz nimet sığın, sonsuz güzellik. Koltukları yaratan Allah, sizleri yaratan Allah, beni deminden bari konuşturan Allah. Mesela bak açıp Kur'an'da sayfa çıkıyor değil mi? Evet. Daha dünya yaratılmadan önce o sayfaların neresi olduğu belli. Evet. Hangi ayetler olduğu belli. Her kelime belli ne konuşacağımız. Evet. Maşallah. Tamam şimdi bitirelim devam edeceğiz. İnşallah. Kısa videolarımızdan sonra devam edeceğiz programımız. İnşallah. Yani daha Türkçesi program bitsin bu. Tamam. Bu programı bitirelim. O sohbetler programımızın sonuna geldik. Az sonra Adnoktay Sohbetler programımız başlayacak inşallah.